Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Arena maçı oynuyoruz arkadaşlar. Bu defa değişik bir şey yaptım. Öldürdüğüm kişinin silahını alıyorum. Alacağım. Alamadığım zaman ise ceza olarak silahımı bırakacağım. Bir yer boyunca öyle oynayacağım. Hadi videomuza geçelim. Şimdi abi sen gel abi. Hadi seni aldım aldım. Seni aldım. M dört. Abi kill yazmadı. Neyse almışım. M dördü aldım. Hadi. Tamam abi. Çok güzel ilerliyorum şu anda. Hile şike yapmıyorum. Öyle yapma, bakmayın yani. Bir dakika abi. Seni de alırım. Seni alırım, ne var elinde? Aa, seni aldım da ananı avradını iki, diğer iki kişi bana sıktı. Silahını alamadım. Bir saniye, çanta bir gelsin. Saniye varken çanta gelmiyor. Tamam geldi. Silahımı bıraktım abi. Alamadım çünkü silahı. Neyse. Devam ediyorum şu anda. Beni öldürmelerini bekliyorum şu anda daha doğrusu. Çünkü e, böyle öldüremem. Zaten öldürdü herhalde. Aynen öldürdü. Çünkü bu şekilde elimde silah yokken öldüremem. Şimdi bir saniye. Gel abi, seni bir ben bir alayım. Bir dakika. Ve aldım. Evet çok güzel. Ananı avradını, diğerleri geldi. Bir saniye abi. Tamam. Abi silahını almam lazım senin şu anda. Bir dakika abi. Tamam, en son seni öldürdüm. Şimdi senin silahını alıyorum. Lan alma, lan almadı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi en son al-, aldım. Evet aldım çok. Uuu, korktum bir an, silahımı bırakmak zorunda kalacaktım. Abi holo takmış da ben holo ile hiç oynamıyorum ki abi. Oha bir dakika, bir numara adı ne lan? Lobiye adamım. Ha, lobiye adamım, yani lobiye dön alakası mantığıyla gitmiş. Seni de aldım artık yani bir zahmet. Yine M dört. Sıkıntı yok. E, silahını almak zorundayım. Zaten M dört kullanıyorum. M dört ile gidiyor. Abi ne var sende? Ananı avradım. Bunda M yirmi dört mü vardı? Aynen. Lan alamadım. M yirmi dört saydım çok güzel olacaktı. Alamadım ya. Senin kafana bilmiyorum ne yapayım. Şu an çantayı bir çakarayım. Tamamdır. Şimdi çantayı çıkarıyorum. Tamam. Çantayı diyorum ya. Silahı çıkarayım. Bak kafam karıştı bir an. Abi hadi öldürün beni. Sizi bekliyorum. Tamamdır, öldüm. Arkadaşlar şunu unutmamışken aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir dakika. Seni de aldım mı? Çok güzel. Ne var sende? Ananı oradan A K M çok güzel. Abi e, önceki diğer videolarımı öldüm. Diğer videolarımı izlediyseniz A K M'yi öyle bir kullanıyorum ki yani prosuyum prosu. E, kendimi de biraz şey yapmayayım da. Ah, pompalı geldi abi. Hadi alayım. Aldım vallahi aldım. Sonra demeyin almadı. Abi sırası mıydı şimdi bana gelmenin? Neyse. Lan ölsene artık. Lan öl. Tamam. Hadi abi. Ve aldım M yüz altmış ikiyi de. Abi oyun bitti. Aynen. Yani zaten silah çıkarmama gerek kalmayacaktı. Oyun bitti. Neyse yeni bir oyuna geldik.
Hadi bakalım. Ve bu defa öyle bir oynayacağım ki. Şöyle birinci killimi yaptım. Gitti o. Hiç sıkıntı değil. Ben şimdi gelip senin silahını alacağım da gitmeden alırsak çok iyi olur. Hadi. Hadi. Abi öldürmenin sırası mıydı? Neyse silahlı geldik de oyun buga girdi. Öldükten sonra yumruk attım. Neyse silahsız bir şekilde ilerledim ben. Gördünüz yani, onu kayıt altına aldım. Onu öldürdüler de burada öldürdüler herhalde. Bir dakika. Onun avradını ben, ben sana yine geldim. Hadi. Abi silahını alamadım, yine silahsızım. Ya ben böyle modunda böyle, aa, bir dakika A K buldum. Abi yerden silah, e, silahsız gezerken yerden silah kaldırmak diye yok bir şey diye demedim. Başa alıp izleyebilirsiniz demedim. Zaten de öldüremeden öldük. Neyse, onun oradan bu pinkte mi yoksa ben mi? Yok, ben pinkte değilim. Bu pinkte. M dördünü aldım, tamamdır. Silahını aldıktan sonra hiç sıkıntı kalmıyor bende. Hani lazer takmış, iyi. Analar odunu üsttekini alırsam ölmüş lan zaten o. Ve abi ne var sende? Bunda da M dört var. Almak zorundayım abi. Onun elindeki silahtı. Onun elindeki silahı almak zorundayım. Hepsi de M dört kullanıyor ya. Bu nedir? Ben dahil. Bir dakika abi, arkacılık yapıyorum şu anda. Uzun zamandan beridir ilk defa ve seni aldım, çok güzel. Elindeki silah ne? Kar doksan sekiz aldım. Çok güzel, çok güzel. Öldürmeyin abi, öldürmeyin. Bir saniye lan, bana sıkıyor. Bir dakika. Sana ben geleceğim. Abi inanmıyorum. Tamamdır, aldım. Senin bir silahını da aldım, çok güzel olacak. Ne var silahın? A K. Çok güzel ve aldım. Aha ölmedim. Abi sen lan duvara girmiş lan o. Ne var sende? Kar doksan sekiz mi? Çok güzel. Seni de aldım mı? Çok güzel. Yok seni almadım. Ben, ben almadım. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Sana Kar doksan sekize gelmek zorundayım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Abi yoksa ben şimdi seni almıştım ya. Kar doksan sekizine de başlarım. Şimdi şeyine de başlarım. İyi, çok güzel. A K M'yi al. Al, çok güzel çok güzel. Abi bir öldürmeyin, şu A K ile bir oynayayım ya. Şu A K ile bir oynamama izin verin ya. Ha bak mesela. A K'yi çok iyi kullanırım. Gidip diğer videolarıma bakabilirsiniz. Seni de aldım ama senin silahını almak zorundayım. Yine mi M dört? Yine mi M dört? Şansımdır ya. Seni bir aldım mı çok güzel. Sende ne var? Yine M dört. Yine almak zorundayım. Aldım, tamam. Ve gel seni de bir avlayayım. Onun uğradığını. Neyse arkadaşlar, ee, zaten ondan sonra oyun bitiyordu. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.